Bir de şöyle bir soru var, bu herhalde son olacak. Yazıldığı gibi okuyayım. Gökleri yaratmak insanları yaratmaktan daha zordur ayetini nasıl anlamalıyız? Şimdi ayet lehalkus semavati vel ard ekberu min halkin nas herhalde.
Daha zor demiyor, daha büyük bir iş, daha büyük bir iştir diyor.
Ha, daha büyük. Ha, daha zor diye başka varsa bu soruyu yazan hatırlatabilir. Öyle mi? Doğru değil mi? Benim okuduğum ayet o.
Daha büyük.
Lehalku daha büyük ifadesi geçiyor ayette. Öyle mi geçiyor?
Bu da daha büyük diyor Allahü Teala. Yani büyük bir iş.
Evet. Daha zor değil.
Cenab-ı Hak için zorluk söz konusu değil. Ama daha büyük bir iş dediğine göre demek ki büyüktür. Yani biz insanlar olarak tamam çok önemli, gökler ve yer bizim için yaratılmıştır. Allahü Teala öyle diyor. Göklerde ve yerde ne varsa onu sizin hizmetinize verdim de diyor. O başka, yaratılmasının daha önemli, daha büyük bir iş olması başka bir şey. Evet. Tamam mı?